Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Herkes iyidir inşallah. Bugün size güzel bir açma börek tarzında Fransalı börek yapacağım arkadaşlar. Mükemmel ötesi oluyor. Gerçekten bayılacaksınız. Şimdi tarifimize geçelim. Arkadaşlar kabımızı aldık. Bir yemek dolusu şöyle normal standartta dolu dolu olmayacak. Çünkü az yapacağız. Küçük tepside yapacağız. İçine yarım su bardağı sıvı yağ mayamızın içine döküyoruz. Yarım su bardağı süt koyuyoruz. Az tarif veriyorum çünkü. Yarım su bardağı da ılık su. Elimizi yakmayacak ılık su. Evet arkadaşlar, bir yemek kaşığı kuru maya. Bir yarım sıvı bardak yağ, yani şöyle su bardağımız sıvı. Yarım su bardağı su. Yarım su bardağı da süt. Süt e, suyumuz ılık olacak. Elimizi asla yakmayacak. Bir tane de bunun içine yumurta kırıyoruz. Ölçümüz küçük tepside yapacağımız için öyle. Şimdi içine bir yemek kaşığı şeker kattık arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı da tuz. Başka hiçbir şey koymuyoruz. Yine ben size tekrarlayayım. Bir yemek kaşığı pakmaya, kuru maya yani. Bir, bir e, tatlı kaşığı tuz, bir yumurta, yarım bardak süt, yarım bardak su, yarım bardak sıvı yağ. Şöyle bir sıvı elde ediyoruz arkadaşlar. Bunları iyice çırpıyoruz. Bu değişik bir hamur stili. Klasiklerden değişik bu. Bir küçük borcama denk geliyor arkadaşlar. Tabii ki borcamı da göstereceğim size. Fransalı börek yapacağız. Bunun hamurunu yapıyoruz şu an. Bu sıvı karışmamız bitti. Herkes birbirine kaynaştırdık. Şimdi ölçülü gideceğiz arkadaşlar. Bir su bardağı, iki su bardağı un koyduk. Şimdi bununla hamurumuza başladık. Arkadaşlar iki su bardağı unu koydum. Şöyle güzel bir hamur oluyor. Bu ama yetersiz. Bir su bardağı da koydum. üç su bardağı oldu. Güzelce bir hamur yapacağız şimdi bunu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tam denk geldi. üç bardak bizim şeylerimize, ölçümüze. Güzel bir hamur yapıyoruz şimdi. Şimdi en son Evet arkadaşlar, şimdi unu koyduktan sonra biraz yoğurdum. En son bir yemek kaşığı tereyağı koydum. Şöyle her yerine sıvıyorum. Şimdi bu tereyağı da yedireceğiz arkadaşlar. Bu kıtır kıtır bir hamur olması lazım. Açma böreğimiz çok güzel olması lazım. Ben bunu hepsini yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, yağı yedirdim. Şimdi avucumun ucuyla parmaklarımın şöyle bir un çiliyorum. Hep yağlarını, sağını solunu temizlemek için şöyle unla da bunları kaynaştırıyoruz. En son işlem bu artık. Şimdi hamurumuzu iyice Şöyle göstereyim arkadaşlar. Mükemmel ötesi bir hamur oldu. Gerçekten harika. Ben bunu iyice yoğurayım arkadaşlar. Bu yoğurduktan sonra yarım saat dinlenecek. Bu hamurun yarım saat mayasını alması lazım. Zaten avucumuzun içinde mayasını almaya başladı bile. Üstüne bir poşet geçiririz ya da bunun kapağı var, ben onu koyacağım. Hani sıcak bir ortamda yarım saat mayalanması lazım. Arkadaşlar pırasanın içini hazırlıyor şu an. Birazcık kavurmamız lazım. Bir, iki yemek kaşığı sıvı yağ koydum arkadaşlar. Çünkü hamurumuzda da yağ var. Daha hamurumuz yağ ile de açacağız. Çok yağ gerek yok. Bunları yap, e, sotelensin arkadaşlar. Ben size havuç şeylerimi göstereceğim. Pırasalarımı göstereceğim. E, pırasalarım üç tane bütün pırasa arkadaşlar. Yapraklarını da doğradım ben. Kenarlarını temizledim. Büyüklü küçüklü de şöyle doğradım arkadaşlar. Şöyle ikiye böldüm. İkiye böldüm pırasalarımı. Ben ince pırasa aldım. Şöyle onları da şöyle şöyle bıraktım. Size göstereyim diye bazılarını bıraktım hususi. Şöyle şöyle küçük küçük doğrayabildiğiniz kadar küçük. Ağza gelmeyecek şekilde şöyle ikiye üçe bölüyoruz. Pırasalarımızı doğruyoruz. Çünkü bunu yıkaması uzun sürdüğü için ben yıkadım. Ayıtladım. Şöyle ikiye bölüyoruz pırasalarımızı. Çok büyük pırasa alırsanız, eğer bulamazsanız küçük ince pırasa, onları daha dörde beşe bölmeniz lazım. Ama burada incecik incecik ben buldum. İkiye böyle ortadan böldüm. Şöyle küçük küçük doğradım arkadaşlar. Hani yaptığımız güzel olsun. Malzeme güzel olsun. İşimiz de güzel olsun. Şöyle gördüğünüz üzere ben hepsini böyle doğradım. Aralarda çünkü size bıraktım göstereyim diye. Şöyle ikiye üçe bölüyoruz. Havucumuzu rendeledik. Onu rendeden geçirdik. Pırasalı bir tepsi böreği yapıyoruz şimdi arkadaşlar. Tam mevsimi. Mevsim bitmeden pırasayı yakaladım. Şöyle küçük küçük yapraklarını da bak görüyorsunuz. Yapraklarıyla beraber doğradım. Her şeysini kullandık yani. Şimdi birazcık bu kavurdu. iki yemek kaşığı sıvı yağ koyduk. Şöyle biraz bunu soteledik. Çünkü neden? E, havuçlar sert olduğu için pırasa çabuk söner. Önce havuçlarımızı sotelememiz lazım. Neden olduğunu söyleyin diyor arkadaşlar. Tabii ki söylüyorum. Aklıma gelirse tabii ki. Şöyle bu sotelendi. Şimdi havucumuzun üstüne pırasamızı döktük. Bu hemen sönsün diye bir tatlı kaşığı tuz atıyoruz arkadaşlar. Bunları böyle soteliyoruz. Şöyle. Çünkü fazla içine yağ koymayalım. Hamurunda da yağ var, dışında da yağ olacak.
Güzel bir börek yapacağız inşallah Allah'ın izniyle. Şöyle. Şimdi bunun içine bir, biz acıyı sevdiğimiz için bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber atıyoruz arkadaşlar. Acıyı seviyorsanız daha fazla koyabilirsiniz. Ama sevmiyorsanız bunları ilave etmeyin. Şimdi arkadaşlar bunun püf noktasına gelelim. Bunun içine ben arkadaşlar şimdi ben bunun içine yarım tatlı kaşığı şeker atıyorum. Şekeri neden atıyorum? Havuçla Fransa'nın yavan tadını alsın diyerekten. Böyle ondan bir değişik tadı olur. Çünkü zeytinyağlılara da hani şeker atarız. Bunun içine de ben yarım tatlı kaşığı kadar bir şeker ilave ediyorum. Hem böyle güzel bir tadı oluyor, hem de lezzet veriyor. Şöyle bunları biraz kavurup gelelim. Arkadaşlar on dakikadır ben bunu soteledim. İçine şimdi börek yapacağımıza göre maydanozsuz olmaz. Bu da arzuya kalmış arkadaşlar. Eğer sevmiyorsanız maydanoz ilave etmeyin. Ama börek yapıyoruz, maydanozsuz da olmaz. Yeşillik olarak sadece pırasayla maydanoz, bir de havuç koyduk. Başka hiçbir şey yok içinde, baharatlar hariç. Şöyle bunları da soteliyoruz. Altını kapatıyorum arkadaşlar. Bu soğusun. Mayam da gelsin. Görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumuz çok güzel mayalandı. Bakın kabarık kabarık mükemmel ötesi oldu. Şimdi elimize bir yağ alıyoruz. Tezgahı sildim ben. Siz tepside de yapabilirsiniz. Tezgahın üstüne şöyle bir yağladım. Hamurumu aldım. Şöyle güzelce tekrar burada bir yoğuralım. Hamurun mayasını tekrar aldıralım arkadaşlar. Şöyle güzelcik güzelcik döndüre döndüre hamurun mayalığını alalım yağ ile beraber. Şimdi bunu ikiye bölüyoruz arkadaşlar ama şöyle ikiye bölüyoruz. Bir tarafı küçük kalacak arkadaşlar. Altta koyacağımız biraz daha büyük olacak. Şöyle. Şöyle iki tane parça elde ettik. Biri küçük hamur beze, biri, biri büyük meze. Şimdi tekrar avucumuza yağ aldık. Şöyle elimizle, oklava varsa oklavayla, nasıl isterseniz açın. Ama bunun özelliği yağı olması. Yağı yedireceğiz çünkü içine. Şöyle gezdire gezdire. Ben açayıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birazcık elimle açtıktan sonra elime bir oklava aldım. Böyle benim boy boy oklavalarım var. Küçük boylu, büyük boylu. Bu en küçüğünden. Bunun daha küçüğü de var tabii ki. Şöyle açıyoruz her yerini. İncecik tepsi büyüklüğünde olacak. Şöyle.
Döndüre döndüre açalım. Bir yuvarlak hal yapacağız arkadaşlar bunları. Tepsimiz yuvarlak olduğu için yuvarlak yapıyoruz. Büyük kare olsa kare yapacaksınız. Ona göre ayarlayın. Bu benim yuvarlak tepsim, fırın tepsisi. Şöyle güzelcik açalım. Kenarlarını da ayarlayalım. Mutfağım dar olunca çok oynayamıyorum. Ya da ne dermişler eskiler? Gelinle sormuşlar niye oynamıyorsun yerim dar diye. <laughs> İki de gülelim bari. Gerçekten tezgahım çok küçük arkadaşlar. Bu evimin tezgahı, mutfağım birazcık küçük. Şöyle şöyle güzelce açtık arkadaşlar. Şimdi ölçüyü yapmak için şöyle bir bakalım. Ama üstüne koymayalım, elimizle tutuyoruz. Şöyle birazcık daha ince açacağız kenarlarını. Çünkü bu kenarlarından sarkması lazım arkadaşlar. Alttakini biraz hamurunu büyük koyduk ya, kenarlarından sarkması lazım. Şöyle. Şimdi tepsimizi yağlayalım. Şöyle elimiz zaten yağlı biliyorsunuz. Bolca buna yağ gezdirmemiz lazım ki şöyle yapışmasın. Çünkü bu yağlı bir börek. Açma bir börek. Şöyle gördüğünüz üzere bunu da yağlayalım. Çünkü hamur olmaması için yağlamamız lazım. Macur böreği ne benziyor bu? Şöyle kopardık. Evet arkadaşlar, kenarları şöyle biraz kalın kaldı. Ortalarını güzelce yaptım. Kenarlarını çünkü ortaya çekeceğiz biraz daha. Alt tepsimizi yağlamıştık. Şimdi hazırladığımız harcı koyuyoruz. Pırasalı harcımızı. Ne vardı içinde? Havuç, pırasa, az maydanoz, iki yemek kaşığı yağ, karabiber, pul biber, tuz. Çok az da bir şeker attım. Yavanlığını alsın diye. Arkadaşlar pırasalarımız soğuyacak ha. Soğuk olma, sıcak olmaz. Soğumazsa olmaz. Hamuru pişer o zaman, olmaz. Çünkü şey olacak, soğuk olacak. Bekledik çünkü yarım saatten fazla, kırk beş dakika olmuştur. Soğuttuk. Hamurumuz da o arada zaten mayalanıyor. Önce hamurumuzu mayalayalım. Sonra onu yaparken hepsi böyle güzelcik olsun. Şöyle koyduk. Şimdi ikinci hamurumuza gelelim. İkinci hamurumuzu da aldık. Şöyle oklava yardımıyla açıyorum ben bunu. Koyalım. Hamur o kadar güzel oynuyor ki o kadar güzel. Şimdi arkadaşlar bunu ben pişirmeden keseceğim. Şöyle bıçakla önce ikiye, ortadan Şöyle tekrar üçgen biçiminde açılan yerleri tekrar toplayalım arkadaşlar. Zaten şiştikçe yine onlar kapatacak. Şöyle bir şekil yaptık. Gördüğünüz üzere. Şimdi bunun üstüne ben susam tercihim. Sevmiyorsanız atmayın. Güzel oluyor. Yumurta sürmüyorum. Yumurta kokusunu sevmediğim için. Ama kızarması için çok güzel oluyor ama zaten biz içine yumurta ve yağ çok koyduk. Hiç yumurtaya falan gerek yok. Şimdi fırınımız ısınıyor, gelelim. Arkadaşlar fırınım ısındı. iki yüz derecede alt üst turboda bir otuz beş dakikaya olur herhalde. Kekim böreğim pişti. Bir otuz beş kırk dakikaya oldu. Fransalı böreğimiz. Hemen onun üstüne şöyle ben suyla, fırça yardımıyla bir normal su koyuyorum. Hem parlaklık versin diye. Çünkü yumurta sürmedim ben buna. İnanın kokusu mükemmel. Şöyle her yerine suyla yedirelim. Hem yumuşatsın hem parlaklık versin. Şöyle. Sonra da üstüne bir bez örtüyoruz. Bir on on beş dakika dinlensin, gelelim. Evet arkadaşlarım. Böreğim dinlendi. Yine de daha borcamı sıcak. Size doku testi yapmak istedim. Zaten yerleri belliydi şeylerimizin, böreğimizin. Şöyle. Şöyle arkadaşlar nasıl göstereyim. Şöyle bir iç harcı var. Şöyle bir arkası gördüğünüz üzere. Mükemmel ötesi, bol zepseli, harikalar ötesi bir böreğimiz oldu. Ellerime sağlık. Arkadaşlarım beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yorumlarınızı bekliyorum lütfen. Takipte kalın.